Gırgır ağları kırk ila altmış kulaç arasında derinliği olup Boğaz'ın derin sularında, Karadeniz, Akdeniz gibi büyük denizlerde geçerli bir avcılık yöntemidir. Ancak görüyoruz ki Yeniköy kıyılarında derinliği en fazla yirmi metre olan yerlerde ve kıyıya elli metre uzaklıkta gırgır ağları atılmaktadır ve burada balık avlanmaktadır. Bu hem balıkçıların geleceği açısından hem de bin üç yüz seksen sayılı Su Ürünleri Kanunu açısından son derece yanlış, balıkçıların kendi ayağına kurşun sıkması gibi bir şeydir. İşte kıyıda elli metre kıyıda altmış kulaç ağ denizde ve denizler ağı attığı için aşağıya doğru başka bir gırgır yardımıyla ağı açmaya çalışıyorlar. Yani ne yazık ki bu konuda denetim yetersizliği de var. bin üç yüz seksen sayılı kanunun takipçilerinin buna izin vermemesi gerekiyor.